Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tam tamına 4 tane şarkı izleyeceğiz. Grupları ve solları ben direkt size sayayım. Birincisi BamBam, GOT7'da kendisi. İkincisi WayV'den Kun'la XIAOJUN. Üçüncüsü ONEWE, dördüncüsü LUCY. Şarkının ismini söyleyeyim. Bam Bam'ın direkt riBBon şarkısını izleyeceğiz. WayV'deki çocuklarımızın Kun'la Xiaojun'un direkt Back To You. ONEWE'nin direkt Rain To Be. Lucy'nin de I Got You izleyeceğiz. ONEWE'de LUCY band grubu diye biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Biliyorsam yorumlarda falan düzeltin. Söyleyin direkt bana bileyim. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenecek konusunda beğenmeyi unutmayın. Let's go geçelim. Göster neyim var. BamBam. İlk gün ben de soloya göre fena izlenmedi. Bazıları mesela çok az izlendi falan diye söyledi de. 13 milyon diye görüyorum şu an sanırım. Bakayım tekrar. Bence gayet iyi. Abone kazanmış mı? Yüzlerde, 500'lerde falan galiba sanırım. Gayet iyi abone de kazanmış. Bakalım daha da ileri iyi gider umarım. Nice. What? Ne alaka lan? <laughs> Peki güzel değişik giriş. Oyunculuğu beğendim. <laughs> Gayet tatlıydı. Güzel geçiş. Acaba şarkı kim yapmış tam olarak bilmiyorum bu arada. BamBam Space diye geçiyor ama direkt yapımcısını falan kim üstlenmiş? Kendisi mi yapmış acaba?
순간만을 기다렸지 baby. 새롭게 시작해 좀 낯선 곳에.
BamBam'ın bu arada BamBam ben bu şu an için GOT7'de böyle hani genel olarak mesela K-pop içerisinde en farklı stile sahip direkt üyelerden bir tanesi. Çok değişik bir havası falan var. Saç stili olsun, böyle göz lensleri falan olsun, tamamıyla böyle farklı kullanıyor ve farklı hissettiriyor. Güzel yani.
Nothing I would do for you.
Ve özellikle bu renklerde falan çok kullanıyor göz lensini.
다시 찾은 hope and us. I'm feeling you so let get in mood. 매 순간마다 내 맘을 보여주고 싶어.
Ki hanım ablamız kim?
Let me get it for you. Alright, got it for you.
Peki.
리본에 불어봐.
Anlamı ne acaba?
Gonna have some fun. 자 이제 새롭게 다시 시작해.
Hiç çekecek gitmedi kanka ama.
Here we go. See a better version on my side. I'm like a feather, now I feel so light. 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure.
Ses rengi gayet güzel. Eğlenceli bir şarkı yapmışlar ve eğlenceli bir ortam kurmuşlar. Her şey güzel duruyor. Kıyafetler de böyle hani eğlenceye gidilip direkt o şekilde giyebileceği kıyafetleri falan seçmişler. O da hoş duruyor. <laughs> Oha. Yani duruyor. Bir anda böyle çocuklar bakıyor falan. Kamera tekrar yakınlaşıp tekrar uzaklaşıyor falan. Tekrar dans devam ediyor. Güzel aynası. <laughs> Kimse umursamıyor lan çocuğumuzu.
같이 놀러 갈래 유후. 너라면 어디 가도 let's go blue blue.
Ak gelseleri çağırırım ha.
두 눈에
Kendi klanı ben anlamaya çalıştım. Kim lan bu falan diye bakıyorum ya.
담긴 서로의 모습 마치 feels like a diamond go.
Yüzü çok büyük ha. Güzel. Kim seçtiyse eline sağlık.
다시 찾은 hope in us. I'm feeling you so let's get it mood.
Ay, çok bağırıyorum bir saniye.
내 순간마다 내 맘을 보여주고 싶어.
Ha. Bu klonlama işini falan güzel yapmışlar, beğendim.
Let me get it for you. Alright, got it for you. ribbon을 풀어봐. We're gonna have some fun. 자 이제 새롭게 다시 시작해. Here we go. See a better version of my side. I'm like a feather, now I feel so light. 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure. I'm reborn. Now I've come back.
Ben burada şey diyeceğim. Eğlenceli olarak falan düşündüm. Biraz daha böyle cool bir şekilde sürdürür ve ileride böyle başlar falan diye düşündüm de. Ben direkt geçen gün Young Yom'un şarkısında Yug Yom diye okunuyor galiba şey GOT7'deki şeyimizin. Ana vokalimizin. O şekilde çok böyle coolistic falan bir şarkıydı ya. BamBam'ın da öyle bir karaktere sahip olduğunu düşündüm ve o şekilde bir şarkı çıkaracağını düşünmüştüm. Yani kafamdaki şarkı beğenmediğimden değil. Kafamdaki düşünce farklıydı. Bu şekilde falan çıkartır, şarkı çıkartır falan diye düşünmüştüm. Farklı bir şekilde yani çıktı karşıma. Garip yani, şarkı tatlı gidiyor şu an ama. Sadece yani ne gelebileceğine falan böyle hani bu şu şekilde şarkı falan bekliyordum tarzında bir düşüncem oldu. Onu söylemek istedim.
두 눈을 감으면 난 feel so right. 저 깊이 찬란해진 푸른 저 하늘 위로 I'm reborn. I wanna go, just wanna go.
Kendi stilini yaratmış ama ya. Tatlı duruyor.
Yeah, I gotta do it.
Aha, o kısım güzeldi.
Feels like I go back to 7 years old.
Ya.
Yeah, I gotta do it.
Peki.
I'm gonna feel it. I'm gonna do it. Whatever I wanna do. Let me hear you say, oh, you got me, you got me. Oh,
<laughs> Su su.
yeah, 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 yeah. Baby, I want you to stay.
Oğlum bütün kutularda BamBam yazıyormuş, daha yeni fark ettim. Hediye mi yolluyorsun kanki?
Yeah, I gotta do it. I'm gonna feel it. I'm gonna do it. Whatever I wanna do.
<laughs> Peki. Bitti, fena değil yalnız ha. Yargımdaki gerçi onun tamamıyla prodüksiyonu farklı mıdır bilmiyorum ama bitleri böyle şey yani tanıdık geldi ikisinde. Yani sanki yapan aynı kişi yapıyormuş gibi falan geldi bana.
Onda çünkü böyle beat falan vardı arkada şarkısının arkasında. Tatlıydı abi. Kendi stilini falan oluşturmuşlar. GOT7 bildiğim böyle solo falan atıyor ya baya baya. Anlamadım yani, garip. AK'si falan varsa ve aranızda bu durumu hakim olan varsa yorumlara yazabilir mi abi? Tam olarak olay nedir falan diye. Bakalım. WayV'den Kun'la XIAOJUN. XIAOJUN diye okunuyor galiba. Öyle bir şey okunuyor. XIAOJUN falan diye okunuyor sanırım. Bakalım. Kun lider diye biliyorum. XIAOJUN da ana vokal diye biliyorum. XIAOJUN'u şeyden tanıyorum. Kun'u da biliyorum. XIAOJUN'u şeyden biliyorum direkt. Make-A-Wish'ten falan görmüştüm. Kun'un da bir tane şarkısı vardı direkt. NCT U'nun galiba şu sahilde falan geçiyordu. Baya baya böyle bir ortam falan vardı. Onu dinlemiştim kanalda hatta. Oradan görmüştüm sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Wow. Bakalım. XIAOJUN'un kaşları çok kalın bu arada. Önceden de fark etmiştim, görmüştüm de bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama kaşları falan kalın.
星光很浅，静静凸显月色的誓言。
Allah. Öleceğiz galiba vokalle.
风拂过脸，不舍眨眼，牢记着笑颜，与你相恋的时间，每一天每一年都要
Dur kanka bir saniye, altyazı falan var mı?
细细体验。
Güzel bir şeyler söylüyor bu arada, belli yani.
山 脉难免怕你走远，虽毫无根源。
Görseller çok iyi yalnız ya.
爱情一点，抱紧一点，确定在面前，心底许着愿，幸福能幸运实现。
Bunun sarsını çok beğendim. Ah. Yanarız, yanma.
一遍，一遍。当时你我就如烟火，如此的执着，不假思索，不懂闪躲，空气都剥夺，被风吹醒如何复活？
XIAOJUN'un bu kadar çok ince tiz vokale falan indiğine Make-A-Wish'i daha biraz üstüde galiba. Burada çok ince falan girdi. Bayağı iyiymiş yalnız ince sesindeki.
别论雨天又怎么闪烁，只好让爱情暂时陨落，但我会执着。但我还执着。不知不觉，万物枯竭，艰 难的世界。
Oğlum etraf çok iyi lan. Tam duoluk yalnız ha.
终于终结，风来道别，把冰雪瓦解。
微笑着迎接未
Wow, bu çekim için var ya, nelerini falan koymuşlardır ha. Arka planın direkt gölgelendirilmesi, çocuğun sol kısmı, direkt yüzünün direkt sol kısmının gölgelenmiş bir vaziyette olması. Saçlar falan, duruş, kontür, montür, bakış açısı falan bayağı iyi yani.
来季节的更迭，一切删掉重写。当时你我，当时烟火，如此的执着，不假思索，不懂闪躲，孤寂的剥夺，不能重新如何生活？变了以后该怎么闪烁？只好看爱情暂时陨落。风在反风向带我们回望，感情
Nereye geçtik oğlum, şarkı boyut atladı bir saniye.
终于日出晴朗，闪闪发光。
Yeter lan, ne oluyor?
这是你我，这是烟火，开成了花朵。不问结果，不问如果，在心里听过，再熟悉不过的生活，经历过了漆黑和冷漠，或许是为了从头来过，这时的你我，加倍的闪烁。
Ah, ruhumu dinlendirdi yemin ediyorum şarkı ya. Ay çok iyiydi. Ah. İçim geçti lan şarkı dinlerken. <laughs> Koşular çok garip lan, bir dakika. Niye böyle koşuyorlar kanka? <laughs> Wow, bir wow diyebiliriz ya bence. Uf, üst üste bakalım. <laughs> Kaldırabilecek miyim? ONEWE'den Rain To Be izliyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Kendileri band grubu. Önceden dinlemiş miydik? Hatırlamıyorum. Dinlememiştik sanırım kanalda.
말없는 하늘을 올려다보면서 두 손 모아 내 신호를 보내.
What? Oğlum çok ağır geldi. Bir dakika, kalbim dayanmayacak herhalde bu videoda. Çocuk böyle şey yapıyor sanki. Ben tam olarak ses ne denir bilmiyorum ama böyle sanki böyle ağzının içinden böyle derinden söylüyor gibi.
널 본다면 면서 두 손 모아 내 신호를
Böyle ağzının içinde geveleyip söylüyor gibi sanki. Hani göğüsten falan vermiyor. Öyle durumlar oluyor ya bazen.
보내. 널 본다면 보게 된다면
이 땅에 꽃을 피우리. 태풍이 불기 전에 고요한 침묵을 깨며 속삭여 결국 이곳을 가득 채울 널 찾아.
Mekan çok iyi bu arada. Bayıldım mekana. Bir şeyler oluyor mu? Sağdaki çocuğu bana söyleyin abi, kişi o yani. Kim o?
비가 떨어지네 창밖을 보는데 김미는 날 기다리며 서 있어.
Bayağı kestim gözüme yani.
하늘에 피어내 널 놓치지 않게 운명적인 만남 필연적인 사랑을 위해.
<laughs> Oğlum Baltimore'u izlemişim ya. Herkese kopuyor ya. Reis ne oluyor sanki?
네가 보고 싶은 날에는 항상 이곳을 적셨는데 당신은 곧 새벽 길 한복판 매일 날 위해 열어두잖아.
Oğlum mekan battı. Nereye geldi?
옷기 사이로 흘러든 빗물은
Oğlum nasıl bir yağmur falan var, tamam okey, yapay belli. Yani yapay olunca zaten yapay olacağı bariz. Ama hani karanlık bir durması, önden böyle düz bir ışık falan vermeleri. Yani her yerini böyle dur F12 print screen'e çek yani. Öyle detaylı. Bayağı güzel duruyor her şey.
추억을 담은 채로 쓰며 너를 만나는 날은 언제나 비가 내리는 곳에 존재하리.
Piyanist, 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 piyanist.
너를 기다리는 내 맘은
Değişik bir şey yani. Piyanist gibi bir şey yani. Piyano gibi bir şey sanırım. Ona benzer bir şeyler var. Enstrümanları pek bilmiyorum ama değişik enstrümanları falan da var. Hoşuma gitti yani.
그새 차올라 하늘에다 힘이 이곳을 가득 채운 널 만나.
Bana söyle. <laughs> Kim var? Ana vokal belli zaten de.
비가 떨어지네 창밖을 보는데 이미 넌 날 기다리며 서 있어.
Adamlar dize kadar battılar kanka yalnız.
하늘에 피어내 널 놓치지 않게 운명적인 만남 필연적인 사랑을 위해.
Müzik çok iyi bu arada. Line'lar da çok eşit gibi duruyor bu arada. Hiç sırıtmıyor.
마침내 여비는 시작돼.
Ay rapçi.
어깨에 있는 빗물들을 괜히 흘려보내.
Gitar hem de rapçi okey abi.
이젠 네 모습 비춰 지루한 깊게 파묻어 렌장 막장 막 내 2월. 너가 보고 싶은 날에는 비가 내리기만을 기다려.
Kanka battı adamlar, battı. Alo.
비록 짧은 순간일지라도 네 모습을 담을 수 있다면.
<laughs> Oy çok iyi lan.
비가 떨어지네 창밖을 보는데 김민은 날 기다리며 서 있어. 하늘에 피어내 널 놓치지 않게 운명적인 만남 필연적인 사랑을 위해.
<laughs> Araba ne kullan reis. Ne zorlanmıştır yalnız çekerken. Adam hala bateriste buraya yalnız. Arkadan oha. <laughs>
보며 미소를 지어 오늘도 이렇게 위해
Oğlum ne? Çok farklı hissettir lan MV. Sanki böyle bir şey böyle sonuna kadar iniyorlarmış falan his vermiş ya. Baya sağlam yani. Yarı ölmüş olabilirim arkadaşlar. Devam edemeyeceğim. <laughs> Ah, Lucy'den I Got You. Bakalım nasıl olacak? İzleyelim. Bu da band grubu diye biliyorum. Bakalım nasıl olacak abi. Peki. Çekimler çok tatlılar çekilmiş gibi gözüküyor. Özellikle şu doğadaki. Peki. <laughs> Örnek çok tatlıymış.
수많은 사람들 속 I'm rocking to you.
Kadın vokal dediğimiz bu oluyor işte arkadaşlar. Çok ince ve tiz ses. Oo. Ses rengine çok bayıldım çocuğun.
우린 어디 숨어있다 이제 만났는지. Take me to your close, baby. 내 맘이 already over you.
<laughs>
Let it go, let it go. 언제까지 숨길 수는 없는 걸 널 찾을 수 있게. 내게 다가와주면 돼. I got you. 너를 잡을게.
Yaş aralığı kaç acaba?
누가 먼저든 상관없잖아. I find you.
Çok genç diyorlar çünkü.
You're my diamond. 맘 가는 대로
Aa, Jun'un saçı ne kadar iyi lan. Ay böyle beyazlık falan vermişler. Beyaz yönü zaten direkt yani beyaz böyle çok sevdiğim bir renk çünkü kendimde de var. O yüzden direkt beyazla böyle çok yatkın oluyorum, yakın oluyorum saçlarda genelde.
어린애처럼.
Dikkatimi çok çeker yani. Baterist var, tam bateriste benziyor bu arada. Ha direkt grubu böyle yan yana koysan kim baterist falan desen direkt çocuğu seçersin yani. Bir dakika.
별다른 말 없이도 웃어주는 너.
Saz mı var? Keman mı var pardon. What?
이대로면 우리 대화는 for 24.
Oha. Yeni fark ettim lan. Çüş. Acaba her MV'de falan mı kullanılıyor yoksa direkt MV'den MV'ye değişiyor mu?
너를 잡을게. 누가 먼저든 상관없잖아.
Sesi mükemmel. Kim bu çocuk acaba?
I find you.
Bir tur bakılır.
You're my diamond. 맘 가는 대로 어린애처럼.
오늘 이 밤 내 인생 최고의 밤이 지나도 그대와 함께하는 순간
Abi sen daha dün baterist çalıyordun ya. Şu durum çok güzel ya band gruplarında. Aa, çocuklar moda falan girdi, bayağı iyi burası. Şu durumu çok seviyorum hayatım. Band gruplarda bir de yani vokal tam iyi, ana vokal falan söyle pat da. Bir de sonra gelip enstrüman çalan da bir anda böyle giriyor ya. Sesine bakıyorsun, oha falan çekiyorsun. O durum çok hoşuma gidiyor benim yani.
절대 잊지 못할 거야.
두려워져 if you go away. 난 꿈이라 해도 괜찮아.
Sondakinin görseli de bayağı iyiymiş ya.
어딜 가든 날 find you.
Şu şey de iyi ya. İsmini söyleyin. Bowling yeri falan da güzel olmuş. Bayağı tatlı durmuş yani. Özellikle süslemeleri falan ek ilave yaparak bayağı iyi gelmişler yani.
I find you.
Bowling yeteneğini sonradan fark ettim ben.
You're my diamond. 맘 가는 대로 어린애처럼.
<laughs> Çok eğleniyorlar la. Eğlenmeleri bu durumlarla çok güzel oluyor bu arada ya. İnsan da eğlenesi geliyor yani. Acaba bu LUCY ile şey mesela ONEWE falan albüm satışları falan nasıl yani? Devam ettiklerine göre satışları falan iyi olması lazım yani. Çünkü böyle gruplar mesela tutunamadı. Güzel güzeldi bu arada, şarkı tatlıydı yani. Özellikle kadınımsı vokal dedim. Kişinin sesi falan çok iyiydi. Çünkü böyle gruplar genelde 2 sene veya 3 sene falan tutunup ondan sonra tutulmayınca direkt bırakmak zorunda kalıyorlar. Öyle bir durum var. Yani satışlarını falan merak ettim. Bilenler varsa yoruma yazabilir bu arada. Videoyu bitirelim. Ya videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.